Sevgili Anadolu T V izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde ormanlık alanda dere yatağında bir otomobilin fark edilmesi üzerine yapılan ihbarda araçtan yaklaşık on metre uzaklıkta bir kişinin cansız bedeni bulundu. Olay yerine sevk edilen ekiplerce bölgede inceleme başlatıldı. Olay Kartepe ilçesi Derbent Mahallesi Dumanlıkaya mevkiinde bulunan ormanlık alanda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre A T V aracıyla seyir halinde olan bir grup dere yatağında kırk bir A I P üç yüz doksan dokuz plakalı bir otomobili su içerisinde görünce ihbarda bulundu. İhbar üzerine bölgeye sağlık, itfaiye, AFAD, UMKE ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kısa sürede araçtan yaklaşık on metre uzaklıkta dere yatağında altmış iki yaşındaki Cemal Er Yılmaz'ın hareketsiz şekilde yattığı tespit edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde Er Yılmaz'ın hayatını kaybettiği belirlendi.
Ne raporu? Bir cenaze cenaze aracı cenaze aracı nasıl şey yapacak? Nereye götürecek peki?
Olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmalarının ardından Er Yılmaz'ın cansız bedeni hastane morguna kaldırıldı. Yapılan ilk incelemede şahsın bedeninde silah ya da bıçak yarasına rastlanmazken şahsın atletli olduğu dikkatlerden kaçmadı. Jandarma ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı.
Eskişehir'de anne ve iki çocuğu evlerinin alt kısmında bulunan kıraathanede sobadan sızan karbonmonoksit gazından zehirlendikleri iddiasıyla hastaneye kaldırıldı. Olay Odunpazarı ilçesi Emek Mahallesi Erdoğdu Sokak üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre doğalgaz kullanılan apartmanın birinci katında yaşayan üç çocuk annesi Ayten U D dairesindeki dumandan dolayı sabah saatlerinde karşı komşusuna durumu bildirdi. Öğleden sonra dumandan rahatsızlanan ve yarı baygın olarak kadının komşusu durumu polise bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Dairenin hemen altında bulunan ve sobayla ısınan kıraathanenin bacasından sızan karbonmonoksit gazından Zehirlendikleri iddia edilen anne Ayten U D ile sekiz yaşındaki ikiz çocukları M D ve A D Eskişehir Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Çocukların durumunun iyi olduğu, annenin ise durumunun kısmen ciddi olduğu öğrenildi. Anne ve çocuklarının tedavisi devam ediyor. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu meydana gelen trafik kazasında altı kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre sabah üç sıralarında ilçenin Övündüler Mahallesi Tokaçlı Kümevleri mevkiinde Hatay'dan Van'a giden altmış beş A D D sekiz yüz üç plakalı yolcu otobüsü kayganlaşan yolda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu devrildi. İhbar üzerine olay yerine jandarma, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan altı kişi sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye sevk edildi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Edirne'nin Keşan ilçesine bağlı Orhaniye köyünde meydana gelen trafik kazasında kontrolden çıkarak sulama kanalına düşen otomobilin sürücüsü hayatını kaybetti. Alınan bilgiye göre Akhoca köyü istikametinden tali yolu kullanarak Orhaniye köyüne giden otuz dört yaşındaki Hüseyin Karabaş yönetimindeki otomobil Orhaniye köyü yakınlarında virajı alamayarak yol kenarında bulunan sulama kanalına uçtu. Yoldan geçenlerin ters dönen otomobili fark etmesi üzerine sağlık ve jandarma ekiplerine haber verildi. Kaza yerine AFAD, İl Müdürlüğü, jandarma, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin sulama kanalından çıkardığı Hüseyin Karabaş'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Cumhuriyet Savcısı ve jandarmanın yaptığı incelemenin ardından Hüseyin Karabaş'ın cenazesi Keşan Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Otomobil iş makinesi yardımı ile sulama kanalından çıkarıldı. Kazayla ilgili başlatılan inceleme devam ediyor. Van'ın Çatak ilçesinde sabah saatlerinde meydana gelen çığ faciasında çığın altında kalan altmış bir yaşındaki Gülnaz Bitik hayatını kaybetti.
Gel buradan, gel buradan.
Çatak ilçesine bağlı Bahçelievler Mahallesi'nde yaşayan Gülnaz Bitik sabah saatlerinde düşen çığın altında kaldı. İhbar üzerine bölgeye sevk edilen ekipler tarafından yürütülen çalışmalar sonucunda yaralı olarak kurtarılan Bitik ilk müdahalesinin ardından ambulansla Çatak Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Yol ver, yol ver, yol ver. Abi yolu açın ama yolu açın. Bekle, alma. Mayda. Abi abi bekle.
Hastanede tedavi altına alınan Bitik yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Niğde'nin Çiftlik ilçesine bağlı Divarlı beldesinde su kanalında bir kişinin cansız bedeni bulundu. Edinilen bilgiye göre Divarlı beldesi çay mevkiinde bir kişinin hareketsiz hali su kanalında gören vatandaşlar durumu acil çağrı merkezine bildirdi. Yapılan ihbarın üzerine olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri tarafından yapılan kontrollerde kırk iki yaşındaki Turgay Ç'nin hayatını kaybettiği belirlendi. Turgay Ç'nin cenazesi hastane morguna kaldırılırken jandarma ekipleri tarafından inceleme başlatıldı. Turgay Ç'nin kesin ölüm nedeni yapılacak olan incelemelerin ardından netlik kazanacak. Muğla'nın Yatağan ilçesine bağlı Hacı Veliler Mahallesi'nde meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaşamını yitirdi. Edinilen bilgiye göre akşam saatlerinde seyir halinde olan otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak şarampole yuvarlandı. Yaklaşık on beş metre aşağıya düşen araçta bulunan ve Yatağan'ın Turgut Mahallesi'nden olduğunu öğrenilen Metin Kırkağaç adlı sürücü araçta sıkıştı. Kazayı görenler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen sağlık ve itfaiye ekiplerinin titiz çalışması sonucu Kırkağaç araçtan çıkarıldı. Sağlık ekipleri yaptıkları kontrolde sürücünün yaşamını yitirdiğini belirledi. Hayatını kaybeden sürücünün vefatı ailesi ve yakınlarını yasa boğarken mahallede büyük üzüntü yaşandı.
Diyarbakır'da üç gün etkisini sürdüren kar yağışı nedeniyle Dicle Üniversitesi'nde bulunan yurdun otoparkının çatısı çöktü.
Tamam, durun, sakin olun. Sakin.
Son yılların en çetin kışının yaşandığı Diyarbakır'da olumsuzluklar da yaşanmaya devam ediyor. üç gün boyunca etkili olan kar yağışının ardından birikintiyi taşıyamayan Dicle Üniversitesi'nde bulunan yurdun otoparkının çatısı çöktü. Olayda ölen ya da yaralanan olmazken park halindeki iki motosiklette maddi hasar meydana geldi.
Gaziantep'in Oğuzeli ilçesinde birlikte ava çıkan iki kuzenden biri yanlışlıkla diğer kuzenini vurarak öldürdü. Olay sonrası ölen kuzenin cenazesi Adli Tıp Kurumu morguna kaldırılırken katil zanlısı kuzen ise gözaltına alındı. Olay Oğuzeli ilçesi Kırsal Yukarı Güneyse mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre kar yağışı sonrası İsmail K ve kuzeni yirmi iki yaşındaki Ahmet Çelikçi birlikte ava çıktı. Av sırasında İsmail K'nin elindeki tüfek yanlışlıkla ateş alarak kuzeni Ahmet Çelikçi'ye isabet etti. Olay sonrası vücuduna isabet eden kurşunla ağır yaralanan Çelikçi, yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbarla olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından Oğuzeli Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Çelikçi hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Cenaze hastanede tamamlanan işlemlerin ardından otopsi işlemleri için Gaziantep Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili jandarma ekipleri tarafından geniş çaplı soruşturma başlatılırken katil zanlısı kuzen İsmail K ise gözaltına alındı. Samsun'un Çarşamba ilçesinde bir ikamete uyuşturucu bırakılarak yapılan ihbarın arka planında planlı bir kumpas oldu. Narkotik polisinin titiz çalışmasıyla ortaya çıkarıldı. Samsun İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından Çarşamba ilçesinde yürütülen çalışmalar kapsamında uyuşturucuya ilişkin yapılan bir ihbar üzerine kırk beş yaşındaki Ö T isimli kadının ikametinin müştemilatında arama yapıldı. Aramada bir kilo üç yüz doksan sekiz gram doksan üç miligram esrar maddesi ile bir adet hassas terazi ele geçirildi. İlk etapta uyuşturucu madde bulundurma kapsamında işlem yapılan Ö T hakkında adli süreç başlatıldı.
Olayın tüm yönleriyle aydınlatılması amacıyla soruşturmayı derinleştiren narkotik ekipleri yürütülen uzun soluklu ve çok yönlü çalışmalar sonucunda ele geçirilen uyuşturucu maddelerin Ö T'ye ait olmadığını tespit etti. Yapılan incelemelerde olayın planlı şekilde kurgulandığı belirlendi. Elde edilen deliller doğrultusunda olayın asıl şüphelisinin Ö T'nin eski erkek arkadaşı kırk beş yaşındaki H K olduğu ortaya çıkarıldı. Şüphelinin gece saatlerinde siyah bir poşet içerisinde uyuşturucu maddeyi Ö T'nin ikametine bıraktığı ve ardından yetkililere ihbarda bulunduğu tespit edildi. Saha çalışmaları ve deliller doğrultusunda yakalanarak gözaltına alınan H K, uyuşturucu madde ticareti yapmak, kişiyi hürriyetinden yoksun kılmak ve iftira suçlarından adli mercilere sevk edildi. Şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olayla ilgili soruşturmanın titizlikle devam ettiği bildirildi.
Balıkesir'in Erdek ilçesi Kapıdağ Yarımadası Yukarı Yapıcı Göleti çevresinde kaybolan Elif Kumal'ı bulmaya yönelik arama kurtarma çalışmaları altıncı gününde sabahın erken saatlerinde yeniden başladı. Bölgede kara, hava ve su altı destekli çalışmalar titizlikle sürdürülürken gözaltına alınan iki kişinin adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığı öğrenildi. Edinilen bilgiye göre Elif Kumal ile birlikte kamp yaptığı belirtilen erkek arkadaşı Enis G ile kampta bulunduğu iddia edilen Yavuz isimli kişi işlemlerin ardından sevk edildikleri Erdek Adliyesi'nde çıkarıldıkları mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Olayla ilgili soruşturmanın Cumhuriyet Savcılığı tarafından titizlikle sürdürüldüğü bildirildi. Öte yandan Kapıdağ Yarımadası üzerinde Bayraktar T B iki insansız hava aracının da arama çalışmalarına destek amacıyla dağlık bölgede keşif ve tarama uçuşu gerçekleştirdiği öğrenildi. Ekipler koordinasyon sistemi üzerinden belirlenen alanlarda çalışmalarını yoğunlaştırırken bölgede geniş çaplı arama faaliyetlerinin kesintisiz devam ettiği kaydedildi. Elif Kumal'a dair herhangi bir bulguya ise henüz ulaşılamadı. Malatya'da sosyal medya üzerinden çıkan tartışmada on dokuz yaşındaki genç kız göğüs kısmından bıçaklanarak hayatını kaybetti. Olayla ilgili zanlı tutuklandı. Olay otuz bir Aralık Çarşamba akşamı Battalgazi ilçesi Niyazi Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İnönü Caddesi üzerinde seyyar kestane tezgahı işleten B E ile I D sosyal medya üzerinden tartıştı. Tartışmanın ardından I D arkadaşı Sena Nur Doğan ile birlikte B E'nin tezgahına gitti. Burada çıkan tartışma sırasında B E, Sena Nur Doğan'ı göğsünden, I D ise kalçasından bıçakladı. Yaralılar Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Sena Nur Doğan yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olay sonrası polis ekiplerince suç aletiyle yakalanan B, gözaltına alındıktan sonra çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sena Nur Doğan ise şehir mezarlığında düzenlenen törenle defnedildi. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.
Sakarya'nın Hendek ilçesinde kırk dokuz yaşındaki adam çalıştığı fabrikanın dinlenme odasında ölü olarak bulundu. Hendek ilçesi Kargalı Hanbaba mahallesinde meydana gelen olayda kırk dokuz yaşındaki Bülent Taşkın çalıştığı fabrikanın dinlenme odasında arkadaşları tarafından hareketsiz halde bulundu. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Taşkın'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Taşkın'ın kesin ölüm sebebinin tespiti maksadıyla Sakarya Adli Tıp Kurumu'na sevk edilerek jandarma tarafından tahkikata başlandı.
iki Ocak Cuma döviz ve altın fiyatları: gram altın alış altı bin iki yüz otuz altı lira, gram altın satış altı bin iki yüz doksan dört lira, çeyrek altın alış dokuz bin dokuz yüz seksen iki lira, çeyrek altın satış on bin yüz otuz beş lira. Euro alış elli nokta otuz, Euro satış elli nokta yetmiş, dolar alış kırk üç nokta sıfır altı, dolar satış kırk üç nokta yirmi üç.
Sevgili Anadolu T V izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.